Ulan sen köşeye dönmüşsün be Kadir.
Ne Sebahattin var da ben de, ben de ondan merak ettim ya.
E sen burada ta-
Göbek yapmış baksana Sebahattin'e var. Göbek yapmış ya. Dedim üç beş hayvan alayım ben de olsun dedim böyle bir göbek. Ne güzel göbeği var çocuğun ya. Bizde bir kuru ya, bir bok yok baksana ya. Aldım ona birkaç hayvan.
burası...
Ya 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 buraya yatıvereceğim. Baksana danaları attı buradan. Oh.
Oh.
Sebahattin'de mısır eksin.
<laughs>
Ben böyle yatacağım, Sebahattin mısır eksin. on tane daha alacağım şimdi diyor.
E sen köşeye döndün o zaman.
on tane daha aldım, on beş tane yeter bana ya. Kaç tane var Sebahattin'de?
Vallahi ne bileyim ben ya. Bana bak acı şunları karıştır da kö közü de alsın da şunları pişirelim.
Ya sen ye.
Var mı et? Anam, anam, anam.
E, tabii iki yüz lira var. Çok ya.
Ee,
Gel bakalım, yok yok kampı. Evet. Burası yok yok kampı.
yok yok kampım burası.
Evet.
Bana bak acık oradan sarımsak yol bana. İki üç tane acık Sebahattin'e götüreyim, acık kendime. Bir de çiçek ver, çiçek ver bana bir tane de giderken.
Üç tane on Sebahattin'e. Levent.
Çiçek de vereceğim bana.
Üç tane sana, beş tane Sebahattin'e sana.
Olmaz öyle kardeş payı. Dört tane ona, dört tane bana.
Allah telefonu soracağım.
Vallahi sor.
Kaç tane ben sana diye.
Sekiz tane olacak. Dört kafa şey dört sarımsak. Ona dört tane bana.
Oğlum yiyenler, ha sen yalnızsın onu ye. Çoluk çocuk var, yengen var, yesinler.
Ben e, e tamam o zaman üç tane bana, beş tane ona.
Ha, o, o ya, tamam.